Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber bir yapı kapışması yapıyoruz. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Azıcık kendini tanıt abi.
Merhaba, ben Enes Arslan arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiler, iyiler, çok iyiler.
Bugün yapı kapışması çekiyoruz Efe ile birlikte.
Evet. Hadi ilk önce sen atla.
O zaman devam edelim.
İlk önce sen atla.
Ben evet, şimdi burada butonuna bakıyorum, hop.
Yavuz ya, havuz yap, <laughs> Yavuz. Havuz yap.
Yavuz.
Atlıyorum ben de. Hoppa. Araba yap. Hangisini yapalım?
Bence ilk olarak havuzu yapalım, sonra da arabayı yapalım.
Tamam.
Hadi o zaman yerlerimize geçelim ve başlayalım.
Tamam. Arkadaşlar başladık, yerlerimizi aldık. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Başladık.
2 dakikamız var.
Evet. Arkadaşlar içinizden sayın siz. Hadi bakalım.
Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hoppa.
Bence kesin ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Tamam, o zaman görelim bakalım kim kazanacak.
Ama ben yanlış yapıyorum.
Ben doğru yapıyorum. Kesin ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Kesin ben kazanacağım bunu ya. Çok iyiyim ben.
Hayır ben. Bir blok önde ya. Hı, tam buraya. On. Ya Bedrock kırılma. Balta da yok ki.
Evet, balta da yok.
Ya. Ne yapıyorsun?
Bö.
<laughs> Hiç korkmadım bu arada. Derin olsaydı derin yapardım da. Derin. Bak işte.
Benim bitti. Sen çok yavaşsın Efe.
Ne ara bitti? Ne ara bitti lan?
Vallahi yetiştirebilecek mi acaba 2 dakikada? Çok merak ediyorum.
Yetiştiririm. Oğlum ben yamuk yapmışım.
Tamam o zaman.
Şöyle şunu
Bir şey olmaz. Hadi yap bakalım.
yaparım ya. Ne olacak? 2 dakikalık şey.
Ben yaptım bile.
Hoppa. Sen alışkınsındır videolarından. Daha bu benim ilk videom.
Evet, ben alışkınım. İkinci video.
Arkadaşlar ikinci videomun yapış kapışmalarında
Yok. Yapı kapışmalar da ilk video.
benim evet. O yüzden ben alışkın değildim. Ama ben normalde çok yaparım.
Yaparsın valla.
Arkadaşlar abim kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Evet. Lan ben suyu almamışım. Çok yavaşım.
Al suyu da, bir şey olmaz ki.
Çok az kaldı vakti. Az bir dakika falan kaldı. Yok, bir dakikadan az kaldı. Arkadaşlar siz içinizden sayın. Hatta arkadaşlar ben lan nasıl bitti lan?
Bir dakikadan hatta bence bitti şu an.
Yok, bitmedi.
Bence bitti. Şu an bitmiş olması gerek.
Yok ya. Bir 50 saniye falan kaldı. Yok, 50 saniye.
Allah Allah, ben bitti diye şey yaptım ama neyse, tamam hadi sen bitir.
Tamam. Arkadaşlar ben bitirip geleyim. Arkadaşlar havuzum bitti. Hadi bakalım ilk seninkine gelelim. Seninki nasıl? Oo, bayağı güzel. Şuraya oturayım.
Eyvallah. Güneşlenmelik yer de yaptım ben burada.
Oo, güzelmiş. Gel benimkine bak.
Uzun havuzu yaptım ben.
Ben seninkine 10 üzerinden vallahi 9 veririm.
9. Tamam, güzel. Ben de böyle seninkine bakayım o zaman gelip.
Gel bak. Sen zaten gördün ki oğlum onu.
Oo, güzel olmuş seninki de. Seninki derinleme havuzu olmuş.
Evet.
Ben de seninkine 10 üzerinden, bak burada toprak unutmuşsun. 10 üzerinden 8 veriyorum.
Aa, aha nasıl lan, ben orayı doldurmuştum.
<laughs>
Of. Tamam.
Arkadaşlar yorumlarda kaç verdiğini de yazabilir.
Evet, yazın arkadaşlar 10 üzerinden kaç verdiğinizi. Tamam.
Şimdi araba yap.
Araba. Tamam arkadaşlar biz şuraları kapatıp gelelim.
Tamam o zaman hadi.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. 3, 2, 1 başladık arkadaşlar. Şu an süremiz başladı. Hemen şuradan şey alalım. Cam da alalım. Kaç dakika süremiz var? Bu sefer 3 dakika.
Bu sefer 3 dakika mı? Tamam, başla.
3 dakika başladık.
Süremiz başladı değil mi şu an başlıyoruz.
Evet başladık. Çoktan başladık. 3 dakika bu sefer süre.
Tamam.
Ya ben çok kötü yaptım. Bu kare oldu.
Hadi bakalım, iyi olan kazansın.
Tamam. Bir dakika.
Yani ben. <laughs>
Ya. Kazanamayacaksın. İzin vermeyeceğim.
O zaman göreceğiz.
Ay.
Benimki çok iyi olacak, çok iyi.
Benimki daha iyi. O, böyle
Bakalım göreceğiz.
dairenin, ah be, dairenin dışına çıkamıyorduk. Unutuyordum az kalsın. Dairenin dışına çıkamıyorduk. Ben azıcık büyük yapmışım şu tarafı. Şöyle. Arkadaşlar siz içinizden sayın. Size söyleyin.
Evet arkadaşlar, süremizin ne kadar olduğunu falan söyleyebilirsiniz.
2 dakika falan kaldı sürelerde.
Evet, şu an 2 dakika falan kaldı zaten.
Evet. Ya ben çok kötü yapıyorum. Şuraları kır.
Bir şey olmaz, zaten ben proyum, ben kazanırım.
Ya görürsün. Kim kazanacak görürsün. Arkadaşlar yorumlarda kimi tuttuğunuzu yazın.
Tabii ki de ben.
Beni tutanlar yoruma kalp atsınlar. En sami tutanlarsa yoruma 1 yazsınlar. Beni tutanlar ise
2.
2. Evet.
Tamam.
Kim kazanacak arkadaşlar sizce? Çok merak ediyorum. Acaba beni kim tutacak?
Kesin ben.
Ben. İnat ettim ben. Oo, benim arabam çok büyük olacak.
Benim arabam çok iyi oldu. Fiyakalı arabadan oldu benimki. Çok iyi oldu.
La. Ya oğlum. Oğlum ben 2 dakika kaldı. Ben bu tekerleri nasıl sığdırayım ya? Koskocaman teker hiç aklıma gelmedi. Şu tekere bak ya. Arkadaşlar ben hileyle kopyalayacaktım ama duymasın ama ben hileyle kopyalayacaktım. Mod yetmedi. Ben yoksa hileyle kopyalayacaktım.
Bir...
Demedim.
Ha, tamam. Bir şey mi dedin? Onu duymadım.
Yo.
Noob Efe noob.
Ya. Sen görürsün onu. Sana göstereceğim onu bu. Hadi.
Benim araba hazır.
Ya bir dakika kaldı. Ben gene o tekerleği yapmasaydım var ya, benimki şu an bitmişti. O tekeri yapmayacaktım ya aslında. Ama işte bir anda canım istedi.
Benim araba fiyakalı oldu, fiyakalı.
Ha. <laughs>
Aynen, ben kazanacağım çünkü. Ha ha ha.
Çok beklersin. <laughs>
Tamam, çok beklersem o zaman hadi bakalım göreceğiz.
Ya çok az kaldı.
Bu arada bitmiş olması gerek ama.
Yok, süre daha çok az kaldı. Süre.
Hmm, tamam, öyle diyorsan öyle olsun.
Ya kaç dakika kaldı? Yok, bir dakikadan az kaldı.
Bitmiş olması gerek şu an. Evet, sen hadi bitir.
Ya gene yetişemedim. Şöyle. Şöyle yapalım.
Bitti mi?
Bekle, tekerin üstünü kapatmayayım. Ya şurası açık kalacak o zaman. Neyse şöyle yapalım.
Şu an bitmişti çünkü süremizde. Hadi ben sana acıdım, hadi hadi.
Nasıl ya? Nasıl ya? Yo, bitmedi lan. Çok az kaldı. Böyle 3 saniye falan kaldı.
Bitti bitti artık.
3 saniyede artık neyi yetiştireceksem. Yapamadım ya. Çok kötü oldu.
Hazır mısın?
Bir dakika, şunları da şöyle koyarsam. Bir dakika, şunu şöyle süsleyeyim. Çok az kaldı.
Tamam.
Hadi bitiyor. Bitiyor. Çok az kaldı. Bit. Bit. Bitiyor. Arkadaşlar içini tam yapamadım. İçini yapamadım ama olsun. Yine de güzel oldu. Bana göre güzel.
Baş geleyim mi?
Gel ama çok kötü oldu. Yamuk kaldı.
Geliyorum.
Gel.
Bu ne? Traktör yapmışsın sen.
<laughs> Ya bu araba sayılmaz.
Kamyon mu bu ne?
Araba. <laughs>
Evet de kamyon gibi olmuş. Kamyon mu yapmaya çalıştın?
Yok. <laughs> Ya ben o tekerleği yapmasaydım arkadaşlar kazanacaktım ya.
No, bence ne olmuş biliyor musun? Kamyon olmuş.
<laughs> Ön üzerinden kaç verirsin?
O kamyona benzediği için bence çok da kötü bir kamyon değil. 10 üzerinden 6 veririm.
Üzerinden 6. Bekle ben seninkine bakayım bir de.
Gel.
Oo güzel. Ama arkadaşlar ben o tekeri ben yapmasaydım o tekeri. Güzel, çok güzel olacaktı da arabam. Seninki de çok iyi. Benimkinden <laughs> bin katı iyi. O zaten söyleniyor.
Aynen bak plakası bile var.
Plakasında ne yazıyor? Enes A ya.
Enes Baba yazıyor.
Enes baba ona baba Enes he. Of, gene bunu da kaybettim. Diğer turlarda kazanacağım ama.
Hadi.
Hadi bakalım. İşte şimdi ya ne yapıyorsun?
Bastım.
Ev mi yapacağız? Tamam, ev yaparım.
Evet, ev yap geldi. Hazır mısın?
Tamam. Hazırım. 3, 2, 1, başla.
Hadi bakalım.
Hemen şöyle çok iyi.
Kaç dakika süremiz var?
Bunda da 3 dakika olsun.
3. Tamam.
Ben şöyle güzel bir ev yapacağım. Aklımda arkadaşlar çok güzel bir ev var.
Bakalım kim kazanacak?
Şöyle
Kesin iyi olan ben kazanırım.
merdiven de alayım. Ben kazanacağım bu sefer. %100 eminim.
Göreceğiz o zaman.
Görelim. Ama ben kazanacağım.
Öyle diyorsan bakacağız.
Bakalım. Ben gene de kazanacağım. Arkadaşlar bir de abonelikten çıkıyorsunuz. Çıkmayın ya. Ne yapacağım ben? Ne yaptım ben size? Çıkmayın.
Evet arkadaşlar, abonelikten çıkmanıza gerek yok.
Abone oluyorsunuz. Niye geri çıkıyorsunuz ki? Anlamadım. Gitti.
Büyük ihtimalle şimdi abonelikten çıkmazlar.
Bence gene de çıkarlar.
Bence çıkmazlar ya.
Ha. Sen bilmiyorsun.
Niye çıksınlar ki?
Onlar çıkıyor.
Sen bence çok iyi videolar çekiyorsun.
Bence çek. Onlar çok sevmiyor benim videolarımı. Ben kötü çekiyorum. Ben kötü çekiyormuşum hesabı. Öyle.
Belki de iyi çekiyorsundur.
Sen kanalıma çok çok nadir girip bakıyorsun. Niye?
Senin kanalına bakıyorum ben.
Arada sırada bakıyorsun. Niye?
Yo, bakıyorum video attığında.
He, yo, bildirimler bazen gelmiyor.
Onu bilmiyorum ama ben bakıyorum.
Bakıyor musun?
Hı hı.
Senin ev bitmek üzere mi?
Birazcık daha var. İçini yapacağım şimdi.
Benim de. O işini yapmak zorunda mıyız?
İyi, istersen yapmayalım.
İçini bence yap ya da bir düşüneyim. Bence yapmayalım ya. Ne gerek var?
Tamam.
Çit alalım burada. Çit çit. Hem daha iyi yaparız hem zaman kazanırız.
Tamam.
Çit yok mu ya? Çit çit çit. Hadi. Hadi. Çit hadi. Ay bir an arkadaşlar hiç bulamayacağım sandım. Çok korktum.
Hadi bakalım, iyi olan kazansın tekrardan.
Evet. Ay.
Benimki şu an güzel gidiyor.
Benimki de. Ama daha ben evi yapmadım. Şu an etrafını yapıyorum.
Evi yapmadın mı? Senin zamanın yetmeyebilir.
Yok yok. Bu sefer
Çünkü neredeyse bir dakika mı ne kaldı?
yok, 1,5 dakika falan kaldı. Kapı lan, ev kapısız mı olur?
Olmaz. Doğru.
Olur. Ay olmaz. Olur diyorum.
<laughs>
Kapı ya kapı. Ben niye hiçbir şey bulamıyorum arkadaşlar?
Arkadaşlar karneleriniz nasıl?
Evet arkadaşlar, karneleriniz nasıl geldi?
Senin nasıl geldi?
Benim güzel geldi.
Helal.
Teşekkürler. Lan oğlum kapı nerede? Kapı kapı. Şuraya hemen yazayım. Ay. Öyle iki yer. Ya benimki yetmeyecek. Bir katlı yapacağım ya. Çok küçük oldu.
Sen bilirsin. Ama zamanımız bitiyor.
Çok az kaldı gene. 53 saniye falan.
Tamam, sen nasıl diyorsan öyle olsun. Sıkıntı yok, ben beklerim.
53 saniye. Sen yaptın mı?
He, yaptım ben.
Bir dakika ben cam. Cam. Heh. Şöyle şu camdan koyalım ya. Daha iyi. Farklı cam oldu. Hadi bakalım. Aa, arkadaşlar ya şeyimiz çok az kaldı. Zamanımız benim neredeyse bitecek.
Tamam, bitti de zamanımız. Ben seni bekliyorum.
Ya gene mi bitti?
Evet.
3 dakika nasıl bu kadar az ya? Benim ev çok küçük oldu.
Hızlı olmalısın, hızlı.
Hızlı oluyorum ama işte ben orayı yapmayacaktım. O sürekli pişman oluyorum orayı yaptığıma ya. Bir dakika, bu ev azıcık kaymış. Şöyle ben şurayı şey yapayım. Buraya oturuyoruz.
Tamam.
Bir dakika, şöyle şuraya çiçeği tutan şey ne deniliyordu lan? Şeyi buldum da.
Hatırlamıyorum. Dediğin şeyi anladım ama.
Evet, ona ne deniliyordu? Onu bulmam lazım.
Unuttum ben.
Hemen onu bulmam gerek. Yoksa kaybedeceğim. Nerede ya? Arkadaşlar benim görmediğim şeyleri siz yoruma yazın.
Evet.
Bulduk ama onun koyulan şeyi nerede? Onun koyulan şeyi bana şu an çok lazım.
Neyse, ne olacak, boş ver ya.
Tamam, boş verdim. Hatta buldum, bekle. Buldum. İsterim hemen.
Şeyde, çiçek tarafında zaten, çiçek bölümünde.
Heh, buldum, tamam.
Tamam.
Gel. Ev içini yapmadım.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Geldi.
Gel. Hı.
Güzel olmuş. Şu galiba fazladan olmuş.
Seninki nasıl? Oo, güzel. Ne fazladır olmuş? Onu göster bana bir.
Şurası fazladan olmuş, düzelttim.
He, orası mı?
Bu ne evi oluyor? Bu normal ev mi oluyor?
Villa yapacaktım da iki katlı, süre yetmedi. Yoksa bak buraya oturacak şeyler yaptık.
Evet.
Gel otur. Çek bakayım.
Aynen, güzel olmuş. Oturalım çiçeğimizi.
Hı.
Mis gibi de kokuyor.
Çok güzel kokuyor, evet. Papatya sana özel yaptım.
Güzel olmuş. Camların da çok güzel olmuş. Sen de gel benimkine bak istersen.
Evet. Bakayım. Sen benimkinin 10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden 8 veririm.
Seninkinin içi bayağı geniş.
Ben pembe yaptım kapıyı.
Evet, pembe. <laughs> Bak. Seninkine ben 10 üzerinden bak. Şeyle yapmışsın. Neydi? Baca.
Baca.
Baca. Ben seninkine 10 üzerinden 8,5.
Nereden kırdın ki?
Ya.
Beğenmedin mi yoksa?
Yok yok, güzel olmuş da.
Çatıyı keşke çitlerle yapmasaydın.
Şey de çitler değil, şeylerle, merdivenlerle mi demek istedin?
Ay merdiven çit diyorum.
He, bilmem ki, öyle güzel gözüktüğü için yaptım.
Hayır öyle değil. Öyle değil. Çatı değil de şey ya, şuralar bak taş, kırık taşla yapmışsın. Normal taşla yapsaydın daha iyi olurdu bence.
Tamam, hadi öyle olsun.
Sen benimkine 10 üzerinden kaç verirsin?
8.
Oo, ben senden yarım buçuk fazla vermişim. Evet.
Evet.
Yoksa ikimizinki de eşit aynı güzellikte değil mi?
Dostluk kazansın. Aa, bir şey olmaz.
Evet, dostluk kazansın. Dostluk kazansın.
Bitir.
Arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Artık çok yorulduk. Size video çıkarmaya çalıştım ama maalesef bugüne denk geldi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.